販 売を 行ってまいります。
Bu sistemi çok beğendim. O yüzden çekeyim dedim.
社会的な問題となっている食品ロスを減らすため、お客様 と共
İngiliz seçtik. Agree dedik.
Do you have a coupon Q R code?
に環 境に配慮した選択ができるお店を目 指
İstemiyoruz.
Insert the banknotes.
します。商品 に貼っているエコダメシールが目印です。
Bak parayı şöyle tak koyuyorsun.
この機会に ぜひご協力よろしくお願いいたし
Continue to insert the banknotes.
Payment diyorsun.
ます。
Please take the staple.
Rate'i falan her şeyi gösterdi bu arada.
Banknotes will be paid next.
dokuz yüz otuz. Ee, şimdi sana paranı verecek burada.
Please take your banknotes.
Parayı aldım burada.
Coins will be paid next.
Bozukluğunu da verecek şimdi şurada.
Please take the coins.
Çat çat çat. Muazzammış, muazzam. Bunu paylaşsam mı paylaşmasam mı acaba ya? Bir business fikri olarak değerlendirebiliriz. Güzel bir fikre benziyor. Cidden çok iyi bu arada. Bayağı iyi yani. Hemen iki dakikada çat çat. Kimseyle muhatap olmuyorsun. Yok dövizciye şeyi ver, pasaportunu ver, onu yap, bunu yap. Hiç uğraşmıyorsun yani. Bilmiyorum, çok çok kolay bir sistem. Ee, değerlendirilebilir yani. Çekeyim dedim, çok hoşuma gitti.